Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Evet canım gönül dostlarım, bugün sizler için muazzam bir açılımla geldim yine. Yine bir Makbuş Abla klasiği olan, patenti bende saklı olan neyle geldik? Derviş açılımıyla geldim. Evet canım gönül dostlarım, sor dervişe, anlat derdini dervişe, versin cevabını sana diyoruz her zaman olduğu gibi. Haydi bakalım, hazırsanız ne yapıyoruz? Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme niyet ediyorum. Demek ki burada bir sorunun cevabı var ki geldi. Tabii ki alacağım. Sizlere niyet ediyorum ve hemen şöyle bir kartlarımızı seçmeye başlıyorum. Ben kartlarımı seçerken dervişe odaklanın, rezone olun ve aklınızda, kalbinizde hangi soruyu düşünüyorsanız lütfen soruya odaklanın, enerjinizi bir verin ve sorunuzu sorun. Tabii ki bu açılımlarımın bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın canım gönül dostlarım. Ee, eğer ki daha bireysel, ben daha özel, net cevaplar arayışı içerisindeyim diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benden randevu talebinde bulunabilirsiniz canım gönül dostlarım. Ve e, bizde beğeniler, tabii ki hype puanlamaları, Theta Healing his yüklemeli. Lütfen kalbinizde, gönlünüzde bir niyet varsa e, bu niyetle ve bu dilekle e, beğenilerinizi yapabilirsiniz. E, ya da hype puanlamalarınızı siz de bu enerjinin içine dahil olabilirsiniz. Evet. Yorumlarınıza ayrıca çok teşekkür ediyorum. Tabii ki süper teşekkürler bizden sokak hayvanlarına, haycanlara mama desteği olarak gidiyor. Şimdi hadi bakalım dervişteki sonucu da alalım. Şimdi ilk kez izleyen var ise canım gönül dostlarım. Şimdi derviş açılımını bir izah edelim. Şimdi derviş, ben yolumu, önümü, yönümü göremiyorum.
Böyle şöyle şöyle ya da öyle böyle neyse kafamda bir soru var. Bu soruyla ilgili cevabı bir türlü bulamıyorum. O geliyor bir şey diyor, bu geliyor bir şey diyor. Ben çok video izliyorum, kafam iyice karışıyor. Ay ne yapacağımı bilemiyorum mu diyorsun. Bak işte bu açılım sana göre. Şurada istediğin bir yere, yani hani bir yere odaklanma. Sen sorunu sor. Burada benim söyleyeceklerimin arasından illaki sana uyacak bir cevap gelecektir. Sen onu cımbızla çek, içinden al kendine uyan kısmı. Burada mutlaka cevabı bulursun. Zaten ki şimdi burada dervişe niye son kartı bıraktım? Şimdi ben burada sizin kalbinizden, gönlünüzden niyet ettiğiniz sorun her neyse o sorulara göre cevapları vereceğim zaten. Şimdi dervişte neticelendireceğiz. Yani derviş son noktayı koyacak. Nasıl koyacak? Totalde sorduğunuz sorularla ilgili genel bir net cevap alacaksınız. Ve oradan da ona göre zaten en azından kafanız biraz daha rahatlamış olacak. Tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım o zaman hemen başlayalım. Bakalım neler sordunuz ve size derviş hangi cevaplarla gelecek? Şimdi ilk baktığımızda, şimdi diyorsunuz ki aklımda, kalbimde öldürüp bitiremediğim bir şeyler var. Özellikle geçmişte bıraktığım ve geleceğimde de olmasını istediğim kişi olabilir, olay olabilir, maddiyat olabilir. Bak, kendi sorduğun soruya, kendi yaşam hikayene ve senaryona göre al. Bir daha söylüyorum, geçmişte bıraktığın bir konu ya da bir durum ya da bir kişi bana gelecek mi diye sorduysan, evet gelecek diyor sana. Hem de sana bir altılı zaman veriyor burada derviş. Yani bu izlediğin andan itibaren altı saat, altı gün, altı hafta, altı ay, altıncı ay ya da altılı bir tarihte. Yani burada neyi geleceğinle ilgili neyi bekliyorsan ya da geleceğimle ilgili artık bir dönem bitsin yeni bir dönem başlasın diyorsan, evet bu altılı bir zaman içerisinde evelallah gerçekleşiyor. Şimdi burada özellikle düşünce ve fikir ayrılığı yaşadığın, bak düşünce ve fikir ayrılığı yaşadığın kişi ya da kişiler var ise, yani ben ak diyorum o kara diyor, ben şöyle olsun diyorum o böyle diyor dediğin bir soru sorduysan eğer, sana derviş diyor ki senin haklılığın ortaya çıkacak. Özellikle sana otoriter davranmış, sana zalimlik yapmış, sana hainlik etmiş biri ya da birileriyle ilgili bir durum da var ise bunun içinde bu kişi ya da kişiler sana bir pişmanlıkla harekete geçecek. Ne zaman? İkili zaman diyor.
Hadi bakalım diğer soruya bakalım. Şimdi burada çok darlanıp bunalmışsınız. Bir kısır döngü ya da bir kaosun içerisindesiniz. Burada aile bağınız, akraba bağınız, can bağınız, gönül bağınız ya da iş arkadaşınız ya da okul arkadaşınız neyse. Yani burada hani totalde sorduğunuz kişi kim ise ya da kişiler, burada çok darlanıp bunaldığınız konulardan çıkıyorsunuz. Özellikle ben bu konuda köşeye sıkıştım, bir çıkış yolu, bir çözüm bulamıyorum dediğiniz konuda o çözüm kendiliğinden belki de karşınıza gelecek ve özellikle bir daha diyorum aile, akraba ya da sevgili ya da eş ya da işte iş, okul arkadaşı neyse sosyal çevrendeki kişilerle ilgili bağlantıların olan konuyla ilgili bir çıkar yol bulamıyorum. Bununla ilgili ne yapmam dediğin ya da ne yapamıyorum dediğin konu var ise bununla ilgili ne konuda darlanıp bunaldıysan bir ferahlama seni bekliyor. Ha bu sağlığı da içerir. Eğer sağlık bağlantılı bir şey sorduysan sağlıkla da ilgili bir rahatlama var. Şimdi burada arkamdan iş çevirenler var mı? Oyunlar dönüyor mu? Dedikodular, dolaplar, bir şeyler bir şeyler çevriliyor mu diye merak edip soranlar olduysa eğer, şimdi diyor ki eline çok güzel kozlar geçecek. Bak bekle, beşli zaman. Yani bugünden itibaren beş saat, beş gün, beş hafta, beş ay içi, beşinci ay ya da beşli tarihlerde kadere ve akışa bırak, görme, duyma, konuşma. Sen böyle bir rölantide kal. Bu arkadan iş çevirenler, oyun oynayanlar, e, ne var ne yoksa hepsiyle ilgili eline öyle kozlar geçecek ki bu sefer sen onların hepsinin hakkından geleceksin. Merak etme. Sadece burada sabırsız olduğunuz konularla ilgili soru soruyorsanız biraz daha akışta kalmanızda sabretmeniz gereken bir gündem var. Şimdi burada yine ilişkiyle bağlantılı bir e, soruya cevap geldi. Bana karşı gerçekten duyguları var mı? Samimi mi? Dürüst mü? Yalan mı söylüyor? Ya da bana bir teklif yaptı ya da bir bana öneriyle geldi ya da bana bir şeyler söyledi. Acaba ne kadar doğru diyorsan, evet burada bir samimiyet var ama bazı konularda biraz abartı ya da sahtekarlık söz konusu olabilir. Ya da ya da burada bir teklif gelecek mi bana, bir e, beklentiyle soru sorulduysa eğer, yani o teklif gelecek ama çok da istediğiniz gibi olmayabilir.
Şimdi ben bir haber bekliyorum. Ay o haberi alırsam en büyük arzum mutluluk diyenler. Aşk hayatıyla, iş hayatıyla ya da genel manada en büyük arzum mutluluk, yahu Makbuş ablacığım bu haber benim gündemime düşecek mi diyorsan, evet, gündemine öyle bir haber geliyor ki iletişim ve haberleşme isteyenleri de dahil ediyorum buna. Ee, en büyük arzum mutluluk ya, o mutluluğu doya doya yaşayacaksın. Hatta zaman ikili bir zaman. Ay iki ne kadar çok geldi, ne enteresan değil mi? Şimdi burada devlet kapısı, resmi yerlerle bağlantılı ya da mahkeme bağlantılı bir soru sorulduysa eğer, burada akıl, şuur, mantık yürütmeniz çok önemli. Ee, ertelemeler olabilir, gecikmeler olabilir ama hak ve adalet sizden yana. Ha, ilahi adalet mi istiyorsun? İlahi adalet içinde istediğin performansı alacaksın, istediğin gibi olacak. Bolluk, bereket, verim senden yana. Başka birine niyet ettiysen o başka biriyle de ilgili karar zamanı geliyor. İşte geldi şeytan. Ay aman, nefret kartı hemen şöyle koyalım. Şimdi seni zor durumda bırakan, zorluk yaşatan ya da seni üzen ya da yoluna taş koyan kişi ya da kişiler, cin fikirliler, hin fikirliler, şeytanlık yapmak isteyenler ya da negatif enerjiler ya da majilerle uğraşanlarla ilgili bir soru sorduysan eğer, sana bir onlu zaman veriyorum. Onlu zaman dilimi içerisinde bunlar zaten kendi kendilerini patlatacaklar, ifşa olacaklar. Bir kere gönlünü kalbini ferah tut. Bu kadar net diyorum. Ya da seni bir şekilde bu enerjilerin içine sokmak istedilerse de istediklerini alamayacaklar, bilginiz olsun. Geldik mi dervişin asıl cevabına? Ya arkadaşlar bu kadar mı olur ya? İşte sana derviş diyor ki ben yolumu yönümü göremiyorum dediğin hangi konuyla ilgili? Bak burada ben cevabını alamadım diyemezsin. Ha, alamamış da olabilirsin ama sana derviş diyor ki haber var, haber diyor, haber. Bakın arkadaşlar, burada ne sorduysanız sorduğunuz sorunun özü habere bağlıyor. Yani alacağın haberle sen sorunun cevabını orada bulacaksın diyor. Evet, bu kadar. Bugünlük de benden böyle. Derviş'e teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.